Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle video çekeceğiz. Bugün Eslem, ismim Eslem.
Teşekkür ederim, ellerinize sağlık.
Size söylememiştim, yeni başladım. Babam öğretti bana.
Bonus ve maksimum kartı özel 9 taksit fırsatıyla.
Biliyorum. Sizinle hiçbir tane video çekmedik.
Niye çıkıyorsun?
Şimdi sizinle video çekeceğiz.
Yalnızca %1'ini şimdi öde.
<laughs> Şunu çekeyim.
Üstelik 1000 TL'ye varan 4 puan hediyesiyle.
Şimdi sizinle resim yapacağız. Onu ayarlayayım. Masa karar.
Ütü yaparken dikkatiniz dağılsa bile Devrim Maraton Philips Optimum Talk teknolojisiyle sıfır yanık garantisi.
Arkadaşlar ayarladım. Beni görmüyorsanız <laughs> görmeyin. Ben zaten beni gördünüz. Eslem Zümra Korkmaz.
Innovation
Kanalımda like atın. Yeni başladım. Lütfen.
Bambi Bahçıvan'ın yanında en güzel yaz rüyaları gerçek olur.
Lütfen arkadaşlar. Şimdi başlıyorum.
Gerçekleşen rüyaların arkasında Bambi var.
Arkadaşlar bu sizde yoksa
Hem yatırımlık hem yaşarımlık fırsat Arsa Bey'de. Arsanı al, kendi evinde.
AK Parti'den alın.
Üstelik şimdi bahara özel, tapunu hemen al, ödemeye Haziran'da başla fırsatıyla.
O size veriyor. İsmimi okumayı isterseniz ben ismi okumayacağım hiç kimsenin.
Kuzey Fryer'de şimdi fırın ve fritözü bir arada.
Siz hiçbir şey yazmayın.
Yağ kullanmadan veya çok az yağ.
Hiçbir şey yazmayın.
Tam bana göre. Ankastre Fanny
Tamam mı? Anneniz yazsın.
Ay.
Tamam arkadaşlar başlıyoruz. Buradaydım. Şimdi buraya ay.
Yeni emekliler yürüyün şart. Bilmeniz gereken tek tavsiye var.
Arkadaşlar pardon.
EYT yani emeklilikte yapı kredi.
Pardon.
Ve siz de başvuru anında Yapı Kredi hesabıyla 8.500 liraya varan nakit promosyon kazanın.
Arkadaşlar buraya çizdim. Bitince gösteririm, tamam mı? Hı. Hemen çiziyorum. Çizgileri çiziyorum.
Sızdırmalara karşı Türkiye'nin bir numaralı koruması Prima sunar.
Bunun yanlarını çizdim. Bunun yanlarını çizdim.
Anne olunca dünyaya bebeklerin gözünden bakmaya başladım.
Şimdi de küçük çizgileri çiziyorum arkadaşlar, tamam mı?
Sızdırınca nasıl da huzursuz oluyorlar. Prima %100'e kadar sızdırmaz. Üstelik en yakın rakiplerine kıyasla sızdırmaları önlemede daha iyi. Prima, sızdırmalara karşı Türkiye'nin bir numaralı koruması.
Boyuyorum. Siz de bekleyin. Bekleyin. Tamam mı? Ben de ondan sonra da siz
Tam doyuran ekonomik lezzetlerin hepsi Popeyes'ta. Bu da Popeyes, bu da Popeyes, bu da Popeyes.
bakayım size ne yapayım.
Tam doyuran Maxi 9.99'dan başlayan fiyatlarla Popeyes'ta.
İsminizi bilmiyorum. Ama ben bir tane video bir tane kızla video çekmiştim.
Elif?
Adı da Lina.
Elif güzelim ne oldu?
Lina.
Bebeğim.
Ne oldu bebeğim sen?
Bu videoyu izlersen bir tane like at lütfen.
Sen bana niye yalan söylüyorsun Elif?
Sevmediyseniz
Kaybetmekten korktum ben.
Ama benimki için çok güzelim.
Yanında olurdum ya.
Değil mi?
Destek olurdum sana.
Şimdi ben boyayayım.
Buraya kadar bitti. Ben yokum.
Ne demek ben yok?
Buraya kadar.
Tamam.
Ne olur yapma, bırak.
Buraya kadar!
Hı.
Bitti. Ben bundan sonraki hayatımızda sana güvenemem.
Arkadaşlar ne yaptığımı sorarsanız, görmediyseniz, yeni başladıysanız, aha bu böyle yapıyorum.
Ego yeni bölümüyle pazar akşamı Fox'ta.
Videomu da böyle klinke basın.
Bir şey diyeceğim sana.
İsminizi de yazmayın.
Ne? Benim yanında söyleyemedim.
Ben size böyle videolar çekeyim.
Hani biz Ata'nın odasına çıktık ya kamera kayıtlarına bakmaya.
İsmim Eslem bilmiyorsanız.
Ben orada bir şey gördüm.
Yeni başlayanlar siz de like atın, bir abone olun.
Bir mücevher dükkanının kartı vardı. Ben de dayanamadım, aradım ve Ata'nın sekreteriyle konuştum.
Tamam mı? Tuvaletteyseniz durdurun. Ondan sonra gidin, tamam mı?
Allah'ım inşallah çocuk anlamaz. Yine rezil olacağım ben, artık bıktım ya. Anlamaz anlamaz, nereden anlayacak? Ne öğrendim? Ata yüzük yaptırmış. Sence kime? Bence sana.
Ne yüzüğü?
Güç yüzüğü. Ay ne yüzüğü olacak sana? Hediye yüzük bence.
Ablacığım saçmalama ya. Bizim aramızda öyle bir şey yok ki. Niye çocuk bana yüzük alsın?
Ay belli olmaz, tamam mı? Ben duyduğumu söylüyorum. Eğer sana bir yüzükle gelirse sen yine de numaradan şok ol.
Ay mecbur şok olacağım. Ne diyeceğim çocuğa? Benim ablam biraz meraklıdır da her zamanki gibi ortalığı karıştırmış mı diyeceğim.
Bilmiyorum artık vallahi. <laughs> Ben sana yordum. Hadi neyse sen dinlen, ben gidiyorum.
Yani başımıza o kadar iş geldi. Demedin ki bir oturayım da ben şu işlerden bir ders alayım.
Arkadaşlar uzun olduğu için sizi bekletmeyeceğim.
Hala vır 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 konuşuyorsun ya.
Onu
Canım benim Zeynoş'um. Hep ben evlendim, biraz da sen evlen. Ay ablasının yavrusu. Hadi yat dinlen, gidiyorum ben.
göndermek için
Bye.
biraz hızlandıracağım. Siz hızlandırmak için de video like atın.
Ne oluyor Sedai? Niye ofluyorsun?
Bir şey yok yengem.
Ne demek bir şey yok? Söyle bakayım ne oldu?
Bir şey yok yengem ya.
Nasıl bir şey yok? Suratından belli bir şey var, söyle.
Ya yengem. Bak sen benim için çok değerlisin. Yani senin üzülmeni asla ve asla istemem ben.
Kötü bir şey geliyor.
Yengem ben Doğan'ı takip ettim.
Yapma Sedai.
Merhaba.
Bundan sonra gelecek cümleler hoşuma gitmeyecek galiba.
Yenge Doğan bir eve girdi. Evde bir kadın vardı, çocuklar vardı. Çocuklar buna sarıldı.
Like atarsanız abone olun.
Ne diyorsun sen?
Yengem Doğan'ın çocukları olmasın bunlar.
Arkadaşlar like
Saçmalama Sedai. Olabilir mi öyle bir şey?
Ya yengem üzülme sen bak.
atanlar
Eğer böyle bir şey varsa erkenden öğrenmiş oldun.
Buna mı şükredeyim şimdi?
Ya kötü niyetli diye söyledim.
like atmasın. Zaten like attırmıyor.
Bana bak, sen bu evin yerini biliyor musun?
Biliyorum yengem.
Yürü gidiyoruz. Gidip bakalım. Ay Allah'ım sen koru.
Yengeme de söz vermiştim ama yaptım. Bu daha önemli mevzu.
Arkadaşlar video görmediyseniz bakın video.
Afiyet olsun. Teşekkürler.
Şunun kenarlarını da boyayacağım kırmızı.
Evet, biraz kendinden bahset bakalım Emre Yüksel.
Şunun kenarlarını da boyayacağım.
Vallahi Sibel'cim yani son derece sıradan bir hayatım var.
Ondan sonra da
Yani standart bir insanım.
onun aşağıdakini de mavi boyayacağım.
Şu anda bir işim yok ama muhtelif bir sürü işte çalıştım.
Buradakini de yeşil boyayacağım.
Umarım yine olur. Futbol çok severim. Bayılırım yani.
Tamam mı?
GBT'ne baktırdım. Sabıkan yok.
Unutmayın.
Ha, benim GBT mi?
Tamam mı? Unutmayın. Sürekli unutmayın.
E tabii yani görüşeceğin insanları önceden tanımak istedim.
Anlıyorum. Bu arada yani beni karakola çektirmem son derece orijinal bir <laughs> unutulmaz bir deneyimdi.
Arkadaşlar ben bunu yapmıyorum. Arkadaşımdan öğrendim.
Seviyor mu böyle atraksiyonları ya?
<laughs> Belli belli. Sen ne yapıyorsun başka?
Polislik.
Tabii o cepte yani. Başka başka neler yapıyorsun?
Yani eğitimlere katılıyorum. Yakında cinayet büroya geçmek istiyorum. Orası daha heyecanlı.
Hmm.
Geçen gün
Heyecanı seviyorsun.
Çok. Mesleğime aşığım.
Ne güzel. Hayırlısı uğurlusu inşallah yani. Ne derim ki yani.
Arkadaşlar küçük küçük çizgiler bitti.
Var ya bunlar bir geldiler pazara girdiler.
Arkadaşlar.
Şimdi kalınına geçtik.
Bir şey konuşuyoruz şurada.
Sana ne kardeşim, biz de sohbet etmeye geldik buraya.
Söylediğim gibi. Nereden başlıyorsam oradan koyacağım.
Bir saniye.
Nereden başladığımı da başladım.
Pardon, duyamadım.
Biz de kalkıyorduk zaten.
Size düşün nasıl olduğunu düşünün.
Yürü anlatacağım ben sana. Gel. Yürü yürü yürü. Pardon, hesabı nereye ödüyorduk acaba?
Böyle daha iyi oldu değil mi? Daha sakin.
Evet. Görünce gittiler.
Ne diyorduk?
İyilik, sağlık, hayır, hayırlısı.
Eslem yazarsınız sevinirim.
İnşallah.
Eslem yazmama gerek yok. Zaten yormuyor insan.
Canım nasıl geçti günün?
İyi geçti ya, fena değil.
İnsan yazmayın, yazma derim zaten.
Caner. Bak babam istediği için oraya gittiğinin farkındayım.
Yine mavi.
Beni de kırmak istemiyorsun ama lütfen istemediğim bir şeyin içinde olma, olur mu?
Kalemliğimi görünmek ister misiniz? Bakın renkli renkli.
Olmam olmam, sen merak etme. Zaten babamla konuştuk. Yani bir deneyeceğim. Bir de beni CEO'yla tanıştırdı.
Şimdi de mavi taraf.
Tuncer Bey çok şeker adamdır.
Maviyi boyuyorum.
Çok çok çok.
İyi geçti yani.
Hı? İyi geçti iyi geçti, merak etme.
Aman çok sevindim. Ben de kafamda kurmuştum çünkü.
Yine
Bak, sen çalışmak zorunda değilsin. Yani benim için çok değerlisin ve üzüleceğin ya da huzursuz olacağın bir ortamda olmanı istemiyorum. Tamam mı?
Sen de benim için öylesin. Aa bak ne diyeceğim. Ya bir yemeğe mi çıksak ha? Kafa dağıtırız.
şimdi yeşil boyuyorum. Bitti arkadaşlar.
İyi tamam, çıkıyorum ben şimdi o zaman.
Tamam, görüşürüz o zaman.
Hadi öptüm. Bay bay.
Aksı da böyle simsiyah. Bu görünmez istemiyorum çünkü görünmez annem mavi.
Buyurun.
Merhaba.
Merhaba.
Ben Doğan'ın karısıyım.
Öyle mi? Buyurun, ne vardı?
Size çok önemli bir konu konuşacağım. Müsaadenizle. Çocuklar sizin mi?
Evet.
Söyleyin isterseniz odalarına çıksınlar, biz özel konuşalım.
Ay, çocuklar hadi siz yukarı çıkıp oynayın. Ben de geleceğim birazdan.
Tamam anne, gerçek.
Ben Yıldız. Sanırım Doğan benden bahsetmedi. Doğan'ın yeniden evleneceği müstakbel eşiyim.
Haberim yoktu. Birazdan gelecek. İş çıkışı aradı.
Sandalyeyi de sarı boyayacağım arkadaşlar.
Siz günde kaç kere telefonlaşıyorsunuz? Bir de buraya da geliyor. Oh ne güzel.
Hanımefendi ben ne demek istediğinizi inanın anlamıyorum.
Sen git ya. Sen niye geldin?
Bakın, beraber olduğunuz kişi evlenmek üzere.
Arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Ne?
Böldüm sizi.
Ne? Size haber vermeyi mi unuttu? Ay çok pardon. Buyurun buyurun açın kapıyı. Üçümüz konuşalım.
Arkadaşlar sıkıldıysanız çıkmayın. Yok ya.
Yuh ya. Sen gel de gör beni Doğan.
Like atmayı, abone olun.
Yıldız.
Yıldız ya.
Senin ne işin var burada?
Sen utanmıyor musun başka bir kadına ev açmaya? Bir de çocukların da var herhalde.
Ne diyorsunuz siz? Kendinize gelin.
Yıldız sen delirdin mi? Ne yapıyorsun?
Delirttin beni.
Hanımefendi sandığınız gibi değil. Ben Doğan Bey'in eski çalışanıyım. Eşimi kısa bir süre önce kaybettik. Yokluğunda da geçinmekte zorlanmaya başladık. En son oturduğumuz evde yıkılınca Doğan Bey bana ve çocuklarıma evini açtı.
Hasta oldum. Günlük aşk.
Ben sandım ki yani.
Doğan Bey çocuklarımla babaları gibi ilgilendi.
Aşka büründüm yüreğimi yormadan.
Kızım Melek onu çok sevdi, baba gibi görüyor.
Ben sana üzüldüm. Aşk oldu sonra sizi mutlu gördüm.
İnanın ben ne diyeceğimi bilmiyorum.
Çekmecem mi saklı ben de bilmiyorum.
Hiçbir şey söylemiyor ki bana. Ben bilmiyordum. Yani
Çocuklarını okula yazdırdı.
Hayallerim hep içine gömdüm.
Bugün de çocuklara kıyafet getirdi.
Gerçek oldu hepsi bu nerede?
Melek biraz hasta, onu görmeye gelmiştim.
Yineledim ettim güzelce. Güçlü oldum hep için.
ne olur daha fazla şey söylemeyin. Vallahi yere yığılacağım. Utancımdan yerin dibine girdim.
Tanrı kur hayal yaratma sürdürsün.
Bu arada Doğan Bey'in yardım ettiği tek aile de biz değiliz bildiğim kadarıyla.
Dinleme onları, göster gücünü.
Kimisine iş vermiş, kimisini hastanede tedavi ettirmiş, kimisinin çocuklarına da burs vermiş.
Avuçlarını kısar gökyüzü. Hayallerim vardı benim, başaracağım hallederim.
Çok özür dilerim.
Sen de benim bilgisi yeter.
Yemin ederim ki bilmiyordum. Yani çok kötü oldum. Bana söyleseydi.
Lütfen üzmeyin kendinizi bu kadar.
Oh, hayallerim
Önemli değil.
Ay nasıl üzmeyeyim, ne sandım ne çıktı.
vardı benim, başaracağım hallederim.
Tekrar çok özür dilerim.
Sen de benim bilgisi yeter. Aa, aa,
Kimse yok, çıkabilirsin.
Harikasın.
aa, aa, aa.
Seni hastanenin yoğun bakımına sakladım, tamam.
İyi fikirmiş.
Gerisi sende.
Arkadaşlar bu
Bu iyiliğini asla unutmayacağım anne.
şarkıda videoları da var. Unutmayın. Çok seviyorum.
Yengem var ya kesin beni öldürecek.
Bence de.
Alo? Ne? Kaçmış mı? Nasıl kaçmış?
Diğer videoya geçeyim.
İnanamıyorum ya. Doğan Bey yanımda değil. Söylerim.
Babam bir tane çekti oldum diye.
Ne oldu? Kim kaçmış?
Siz onu izlemeyin.
Hülya kaçmış.
Ne diyorsun ya?
Gözaltından doktor kontrolüne götürülürken.
Doğan, hayatımda hiç bu kadar utanmamıştım ya.
Aşkım üzülme lütfen, tamam mı?
Ay nasıl üzülmeyeyim, kadına dediklerime mi yanayım, senden şüphe ettiğime mi?
Yıldız merak etme, sorun yok.
Neden bana söylemedin?
Hayatım yapılan iyilik söylenir mi hiç?
Sen çok iyi bir adamsın. Bugün sana bir kez daha aşık oldum.
Hadi gel evimize gidelim.
Görüşeceğiz Sedai.
Tamam yengem. İyi akşamlar Doğan Bey.
Oyun.
Bu şarkı çok iyi.
Tamam.
Açsana sesini biraz.
Oh, yok biraz. Biraz ya. Geliyorum. Buraya altın boyayacağım arkadaşlar. Sakladım altın sarısı bu renk. Aa, burada. Arkadaşlar bu sarı. Sarı da varsa güzel kullanayım. Kameram güzel. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Like atmayı unutmayın. Bildirim de açmayı unutmayın. Bakın görünmüyor. Görünmüyor. Arkadaşlar bu son hali.
Ya aşık olduklarını anlıyor.
Şimdi arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Videoyu kapatıyorum. Bay bay.